Demet Akalın. Türk pop camiasının gözde ismi, Türk pop camiasının kraliçesi, Türk pop camiasının sanat güneşi Demet Akalın yine gündemde. Demet Akalın'ın bu sefer gündem olmasının sebebi ise TikTok. Nasıl diyecek olursanız Demet Akalın'ın kızı Hira var, biliyorsunuz, ufaklığı. Çok da tatlı, Allah analı babalı büyütsün. Hira TikTok'ta uzun makarna diye bir fenomenin canlı yayınına bağlanıyor ve canlı yayında uzun makarnaya yedi bin T L'lik bağış yapıyor. Bunun üzerine Demet Akalın Instagram'dan bir açıklama yapıyor ve TikToker'lara veriyor veriştiriyor. Kraliçemiz zaten birilerine verip veriştirmeyi çok sever. Biz alışığız. Fakat şunları söylüyor Demet Akalın. Siz benim çocuğumdan, işte hiçbir şey bilmeyen çocuğumdan zorla para aldınız. Ondan bağış istediniz. O da yapmış. Paramı geri verin diyor. Uzun makarna da diyor ki kontrol olarak, ya paraysa para, al para senin olsun. Ben kimseden zorla almadım vesaire vesaire. Şimdi buralara çok girmeyeceğim. Ne uzun makarna ilgilendiriyor beni ne de Demet Akalın'ı ilgilendiriyor. Ben sadece konuyla alakalı kişisel fikirlerimi beyan edeceğim. Öncelikle TikTok canlı yayınlarına çok fazla giren bir insan değilim. Ara sıra giriyorum. Hatta bir iki kere de yayın açmışlığım var. Güzel, keyifli bir ortam aslında. Kötü bir ortam değil. Fakat TikTok canlı yayınlarında şöyle bir muhabbet var. Hadi bir yat gelsin, işte bir yarış arabası gelsin, bir uçak gelsin, bir gemi gelsin, bir şey gelsin, şunu yapayım, şu gelsin, şunu yapayım, bu gelsin, bunu yapayım. Garip bir atmosfer var orada. Hani devamlı bir şey gelecek ve karşılığında bir şey yapacağım havası var. Şimdi buradan yola çıkarak eğer yaptıysa, bakın yaptı demiyorum ve tekrardan belirtiyorum, uzun makarna bazında konuşmuyorum. Bu şekilde canlı yayın yapan içerik üreticilerine saygı duymuyorum. Siz orada canlı yayın açtığınız zaman zaten sizi seven insanlar size bir şekilde destek olurlar. Fakat bunu parantez içinde söylüyorum, sanal dilencilik gibi devamlı işte yat gelsin, yolla bir uçak, hadi, hadi bir yarış arabası, hadi bir yarış atı falan diyerek sanal dilenciliğe dönüştürmenin bir anlamı yok. Demet Akalın tabii ki haksız. Yani kredi kartının sınırsız yetkiye sahip olduğu o tableti kızına vermeyeceksin o zaman. Fakat bir yerde de şöyle haklı. Sizleri çocukların da izlediğini bildiğiniz bir platformda devamlı olarak onu atın, bunu atın, şunu atın muhabbeti yaparsanız bazı çocuklar da işte Hira gibi annelerinden babalarından habersiz bağış yapabilirler. Bu yüzden tekrardan belirtiyorum, uzun makarna yaptı mı yapmadı mı, yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum ve onun nezdinde konuşmuyorum. Sanal dilencilik yapan canlı yayıncıları sevmiyorum, saygı da duymuyorum. Fakat Demet Akalın'ın da sonrasında TikTok öyledir, TikTok böyledir, hadi TikTok'u kapattıracağız falan tarzındaki bu gereksiz şovlarından nefret ediyorum. Çünkü Demet Akalın'ın geçmişte Instagram'da şöyle bir paylaşımı var. Şu an ekrana koyuyorum. Yani o zamanlar TikTok iyiydi. Şimdi Hira yedi bin T L bağışlayınca kötü oldu, öyle mi? Yok böyle bir dünya. Senin kızın yedi bin T L bağış yaptı diye bu ülkede bir uygulama engellenemez. O işleri geçeceksiniz. Senin kızın yedi bin T L bağış yaptıysa senden habersiz, onun cezasını sen vereceksin. Onun önlemini de sen alacaksın. Yani senin kızının yaptığı yedi bin T L'lik bağışın cezasını ülke olarak TikTok'a biz kesemeyiz. Senin başlattığın her kampanyaya da insanlar katılmak zorunda değiller. İşin özeti yine Demet Akalın, yine gereksizlik, yine bomboş muhabbetler.